Merhabalar hocam, iyi günler dilerim. Benim adım Berat Buğra Öner. Nesne Yönelimli Analiz ve Tasarım dersini Ceren Hoca'dan bir B adlı şubeden alıyorum. Videomuza başlarken ilk olarak login ekranını anlatacağım. Sitemize giriş yapılabilmesi için kullanıcının veri tabanımızdaki kayıtlarla eşleşen değerleri girilmelidir. Şu anki veri tabanımızda iki adet doğru giriş bildirimimiz bulunmaktadır. Bunların birincisi user, ikincisi Berat. İkisinin de şifresi bir iki üç dört aynıdır. Eğer kullanıcı girdiği bilgiler veri tabanımızla eşleşen değerleri girerse kullanıcı sistemimize başarılı bir şekilde giriş yapabilecektir. Giriş yaptıktan sonra hoş geldin adlı yazısıyla biz kullanıcıyı karşılayacağız. Eğer kullanıcı veri tabanımızla eşleşmeyen değerler girerse kullanıcı sisteme alınmayacak, hata mesajı döndürülecektir. Eğer kullanıcı doğru giriş yaparsa giriş yaptıktan sonra menü, menüyü karşısına çıkaracağız. Menüde olan seçeneklerden ilki soğutucu aç. Eğer kullanıcı soğutucu açmak isterse menü ekranından ilgili işlem numarasını yani biri konsola girerek soğutucu açma işlemini başlatacak. Soğutucu başarılı bir şekilde açılırsa kullanıcıya bilgilendirme mesajı yazdıracağız. Eğer kullanıcı soğutucu kapatmak isterse menü ekranından ilgili işlemin numarasını yani ikiyi konsola girerek soğutucu açma işlemini başlatacak. Başlattıktan sonra kullanıcıya yine bilgi mesajı döndüreceğiz. Bir diğeri sıcaklık görüntüle. Eğer kullanıcı anlık olarak sıcaklığın kaç derece olduğunu öğrenmek isterse menü ekranından ilgili işlem numarasını yani üçü konsola girerek sıcaklık görüntüle işlemini başlatacak. O anlık olarak sıcaklık değerleri değiştirebilir çünkü biz bu sıcaklık değerini random olarak atıyoruz. Yani saate göre bildiğim kadarıyla. Bir diğer bölümümüz ise veri tabanı görüntüsü. Bizden istenilen akıllı cihaz sistemimiz veri tabanını S Q L, S Q L ile PostgreSQL ile yapmamız istendi. Ben PostgreSQL'i Valentine Studio aracılığı ile kullanarak yaptım. Resimde gördüğünüz üzere ödev adlı veri tabanımızda login adlı tablomuzda bulunan fields'ları, kolonları görüyoruz. Buradaki veri tabanımızdaki güncel login kayıtları Berat ve user, ikisinin de şifresi bir iki üç dört. Buradan da bakalım. Ödev, public, login, I D, password, username. İlgili kayıtlara girdiğimizde Berat ve user adlı iki adet kaydımız bulunuyor. Kullanıcı bu kayıtlara doğru girerek menü işlemine ulaşabiliyor ancak ikisinin de şifresi bir iki üç dört. Devam edelim. Dependency Inversion ilkesi. Bu prensibimizde ise mantık olarak üst ve alt sınıfların birbirine bağımlı olmalarına karşı çıkan bir prensip. Bu bağımlılığın interface ile giderilmesi de, bu bağımlılık interface ile giderilmesine dayanır. Amaç projelerdeki zaman maliyetini düşürmek ve projeye sonradan eklenecek yapıların projeye girişini, okunabilirliğini ve yenilenebilirliğini arttırmaktır.
Bir diğer bölümümüz ise Builder ve Observer desenleri bizden isteniler. Observer tasarım deseni bir nesnede meydana gelen değişiklik içinde bulunduğu listedeki tüm elemanları bildiren tasarım desenidir. Bu tasarım desenine ait U M L diyagramı işte gördüğünüz gibi. Diyagramda görüldüğü üzere hedef olarak belirtilen nesnemize observer'lar subscribe yani abone olmuşlardır. Subject nesnemiz içerisinde herhangi bir özellik güncellendiğinde notify metodu tetiklenecektir. Ve bu metot subject'e abone olan tüm observer'ların update metodunu çalıştıracaktır. Bizim projemizde kullanılan yer gördüğünüz gibi. Builder deseni ise adı üzerine bir inşaatçı görev üstlenen yaklaşım sergilemektedir. Projemizin inşa süresindeyken oluşturacağımız bazı nesnelerin üretimleri oldukça maliyetli olabilir. Zamanla bu nesnelerin yapısı değişebilir yahut güncellenebilir. Anlaşıldığı üzere nesne üzerinde her türlü dinamik süreç yaşanabilir. Biz bu tarz durumlarda, inşa durumlarında Builder desen ile ilgili nesneleri genişletebilir bir hale getirmekte ve en önemlisi kod karmaşıklığını minimize edilmektedir. Yani her yönden bir kazancımız oluyor. Evet, bizden istediğiniz diğer kısım ise uygulamanın kaynak kodları. Burada aşağı doğru indiriyorum. Uygulamayı çalıştıran tüm kaynak kodlar burada verilmiştir. Ben videoyu daha fazla uzatmamak için sadece main sınıfını anlatacağım. Dilendiği gibi tüm eyleyici sınıfı, aşağı iniyoruz. Oturum açma sınıfı, tüm sınıflar burada. Oturum açma. Burada PostgreSQL bağlantısı elli dört otuz üç portlu ödev PostgreSQL bir iki üç dört şifreli veri tabanımıza bağlanıyoruz. Main sınıfımıza gelelim geri. Main sınıfında işlemler adlı fonksiyonu çağırıyoruz ilk başta. İşlemler fonksiyonunda ise kullanıcıdan kullanıcı adı ve parola girmesini istiyoruz. Eğer kullanıcının girdiği kullanıcı adı ve parola oturum aç nokta giriş adlı fonksiyona parametre olarak gönderilen ad ve parola veri tabanımızla eşleşirse buraya true döndürecek ve bu while'ın, bu if'in içine girecektir. Soğutucu aç, soğutucu kapat, sıcaklık görüntüle adlı menümüzü yazdıran yerimiz burası. Kullanıcı while kontrolden buradan aldıktan sonra switch case yapısı ile kullanıcının istediği işlemi yaptırıyoruz. Buradaki fonksiyonlarla cihaz açma, cihaz kapama, sıcaklık görüntüleme, çıkış yapma olarak devam ettikten sonra eğer buraya girmezse kullanıcı bulunamadı diyor. Yani bir kere daha girmesini istiyoruz kullanıcıdan.
Benim anlatacaklarım bu kadar. Benden istenilen her şeyi detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.